Evet, günaydın, günaydın.
Günaydın, günaydın sevgili izleyiciler, aramızda kalmasından. Aynı şarkıdaki gibi gönlünüzden geçen her şey, her isteğiniz olsun. Böyle açalım ve topu, sazı, sözü Ebru Polat'a atacağız bugün.
Evet, olsun. Hoş geldin.
Bugün o yürütecek gemiyi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne güzel geldin mavi mavi.
Teşekkür ederim. Vallahi
Işıl ışıl.
Evet.
siz de çok güzelsiniz, harika görünüyorsunuz.
Yok.
Ee, güzel bir gün olsun inşallah.
Bugün
Ben bugün niye bilmiyorum sezon finali gibi hissettim biliyor musun?
az kaldı zaten.
Evet, çok az kaldı. Sanki biz beraber yapıyoruz gibi hissettim.
Artık sayılı günler kaldı.
Çok güzel bir gün olsun inşallah.
Öyle. İnşallah zaten şu an beraber yapacağız ama sözü daha çok sana bırakacağız.
İnşallah. Evet.
Yelda, yıllardan bu yana gelir programa Ebru.
Ha. Evet, evet, evet.
Yine söyleyeceğim, bıkmadan söyleyeceğim.
on küsür yıl.
Ne on, on sekiz yıla, artık on sekiz yılı deviriyoruz.
on beş, on beş yıl.
Ebru'nun şöyle bir özelliği var. Kadın, Ebru'nun geleceği gün kadın erkek ilişkileri haberlerini biraz öne çıkarırız. Çünkü Totoloto gibi yaptığı tutuyor.
Tahminlerim hep tutuyor.
Diyor ki o hisleri çok kuvvetli.
Hislerim çok kuvvetli.
Diyoruz ki nasıl bakıyorsun? Tutmaz, olmaz.
Olmaz.
E bazen içimden diyorum ki ya Ebru tamam, alanım başka. Bizim alanımız bu.
Hı hı.
Yani sen anlar mısın? Ama tutuyor.
Tutuyor.
Yok, tutar.
Haksız çıktığımız, haklı
Çok iyiyim.
Burcun ne Ebru?
çıktığı durumlar oldu.
Yengeç.
Yengeç. Ay yengeç
Kadın erkek
Seziyor.
çok. Evet.
ilişkilerinde inanılmaz iyiyim.
Evet.
Bakışlarından bile anlarım birinin birinden hoşlan. Çok belli ki zaten.
Evet, şimdi ilk habere yorumunu bekliyoruz.
Evet.
Daha önce yorumunu almıştık. Orada da tuttu. İlk haberimiz de şu efendim.
Baş.
Yılmaz Erdoğan'la bir ilişki yaşadı mı, yaşamadı mı, yoksa kısa dönem bir e, tanışıklık mı oldu? Hala tartışma ve muamma konusu.
Çok tartışıldı değil mi?
Ne çok tartışıldı ama Yılmaz Erdoğan sonunda ilişkiyi kabul etti. Ne, neden bu kadar çok büyütüldüğüne dair yorumlar yaptı. Ee, Cansu Taşkın'dan bahsediyoruz.
Evet.
Model Cansu Taşkın ve Yılmaz Erdoğan'ın kısa dönem bir ilişkisi oldu. Ayrıldılar. Cansu Taşkın'ın kardeşi Elif bu ilişkiyi ifşa etti. Ardından Yılmaz Erdoğan'dan bir açıklama geldi. Derken Cansu Taşkın bakın bitip giden aşkının ardından neler söyledi.
Yılmaz Erdoğan'la görüntüleri magazin gündemini sallamıştı. Cansu Taşkın yaşananların ardından çarpıcı açıklamalar yaptı. Yılmaz Erdoğan'la olan görüntüleri sonrasında magazin gündeminin zirvesine oturan Cansu Taşkın'la beraberiz.
Yani çok da sen isteyince her şey çok güzel olmayabiliyor Ebru Müge.
Tabii. <laughs>
Şimdi burada ben e, röportajı izlerken Ebru senin de dikkatini çekmiştir. E, konuşmak istemiyorum daha önceden de işte bu, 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 bu görüntüleri falan beni öyle bir yere konumlandırdınız ki en başında da görüntüleri servis eden kendi kız kardeşi, şu anda da konuşmak istemeyen bir Cansu değil, tamamen tersi konuşan, daha da konuşmak isteyen, hatta yani yine Nişantaşı ve e, böyle
Aslında ben böyle durumlarda aslında ben böyle durumlarda kadınların yanındayım her zaman.
Yani çok samimi gelmiyor.
Evet.
Erkeklere çok belli olmuyor çünkü. Bugün canım cicim, yarın bir anda kendilerini çekebiliyorlar.
Evet.
E çektiğinde de kadın haklı olarak öfkelenip elinde ne varsa yaymaya başlıyor. Ben
Evet, evet, evet.
Evet.
aslında yani umut veriyorlar, vaat veriyorlar. Bir anda hal hareketler değişiyor elde edince.
Ona ghosting deniyormuş.
Evet.
Öyle mi?
Yani hayalet gibi adam kaçıp gidiyor ve adamı bir daha bulamıyorsun.
Heh, yavaş yavaş uzaklaşıyor. Evet, o yüzden ben bu tür olaylarda her zaman hemcinslerimi tutarım. Ee, vardır bir bildikleri derim.
Hı.
Ee, savaşsa savaş, dövüşse dövüş, böyledirler.
Ama Ebru te- tezat tarafı ne biliyor musun? Tamam, haklısın bu arada.
Bu arada ben Yılmaz Erdoğan'ı seviyorum. Bak seviyorum ama ben Yılmaz Erdoğan'a bir konuyla ilgili çok kırgınım.
Evet.
Tabii.
Ne oldu?
Ne?
Ne?
Yani biz e, şöyle, Yılmaz Bey beni dayıma kötülemiş.
Nasıl?
Evet, yani bundan yıllar önce kendisi de biliyor hatta yani.
Ha?
E, dayıma kötülüyor, hiçbir şeyden haberim yok.
Dayını nereden buluyor da dayına kötülüyor?
Şöyle iş anlaşmaları var.
Evet.
E, dayım da diyor ki Ebru da oynasın, beraber oynayın reklamda, bir reklam anlaş.
Evet.
O da diyor ki ben Ebru ile oynamam çünkü Ebru çok kendi beğenmiş bir kız.
Evet.
Ee, ben ondan hani çok kızgınım ona falan. Neden diyor, şaşırıyor da. Havaalanında beni gördü diyor. Selam verdim ve selamımı almadı, kafasını çevirdi gitti diyor. Ve gerçekten görmedim. Şok oldum duyunca. Hani insanların böyle dalgınlıkları olabilir, öyle değil mi?
Evet, görmeyebilirsin.
Evet, evet. Boş boş bakma ihtimal.
Ki ben Yılmaz Erdoğan'ı çok severim, çok beğenirim.
Hı.
Sanatına hayran bir insanım da çocukluğumdan beri Yılmaz Erdoğan'ı izliyoruz yani.
Hı hı.
Ee, o kadar büyük bir hayal kırıklığı yarattı ki ben de o kadar üzüldüm bu yargısız infaz karşısında. Şey, çok şımarık, ben selam verdim ve o benim selamımı almadı
Senin için şımarık demiş, öyle mi?
Almadı.
dahi. Yani olmaz falan.
Buna takacak biri mi Yılmaz Erdoğan?
Takmış ve bunu dayıma söylemiş.
Dayın iş insanı.
Dayım, evet ve çok şaşırmış, o da demiş ki yani Ebru asla öyle biri değil.
Hı hı.
Beni aradı. Ebru böyle böyle bir durum mu var dedi. Hani ona göre dedi konuşun ki çözün.
Hı.
Hiç hoş bir şey değil bu, sen yapmazsın ama dedi belki de hani oldu mu acaba? Yemin ediyorum görmedim bile falan, o kadar üzüldüm.
Ne oldu sonra telefon açıp özür dilerim.
Dayım hatta bir şaka yaptı. Bundan sonra görüne selam vermeyi bırak, direkt git boynuna sarıl yani.
Sarıl.
Madem bunu istiyor herhalde adam dedi.
Ha. Evet, Cansu Taşkın olayından sonra gidip boynuna sarılırsan belki itebilir.
Aa.
Kötü olur. Evet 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 evet.
<laughs> Yani.
Ee, ben mesaj attım.
<laughs>
Ay böyle bir şey olmuş ama ben gerçekten sizi görmedim diye. Olsun olsun tamam, problem değil, yanlış anlaşılmalar olmuş olabilir falan dedi. Ama tabii beni kötülemesi arkamdan beni çok üzmüştü açıkçası.
Ha. Senin adın, senin adın onda şımarık diye kaldı ama neyse toparlamışsınsa.
Bu kız şımarık değil yani, kendi beğenmiş falan, o hani gördü selam bile vermedi falan.
Ebru acaba şöyle bir şey mi oldu? Hani bazen yaşıyoruz ya Müge, böyle tam göz göze bakıyorsun ama karşı taraf o anda sana bakmıyor.
Görmüyorsun evet.
Ya dalmıştır, boş bakıyordur.
Tamam, olabilir.
Tam böyle selam veriyorsun böyle. Selam veriyorsun ya da selam şöyle selam veriyorsun.
Geçip gidiyor, seni görmüyor.
Evet.
O insanda derin bir şey yaratır.
Ki ben o kadar sempatiyimdir.
Ebru,
Hiç
Acaba öyle bir şey mi oldu?
evet.
böyle huylarım yoktur.
Ebru peki e, Yılmaz Erdoğan ve Cansu Taşkın olayına dönelim.
Dönelim.
Ne diyorsun? Şarkıdaki gibi baştan beri olmaz mı diyorsun? Yoksa e, hınçlı bir kadının öc alması olarak mı görüyorsun?
Şimdi ben şöyle düşündüm. Şimdi ben şöyle düşündüm.
Yılmaz Erdoğan'ı mı haksız görüyorsun?
Belli birkaç kere görüşülmüş. O bir görüşmelik bir şey değil yani.
Tabii tabii.
Ee, bir şeyler de yaşanmış. Ama muhtemelen Yılmaz e, Erdoğan kendini geri çekti.
Aynen öyle oldu.
Geri çekince tabii ki öfke.
Cansu Taşkın telefon açıyor, ulaşamıyor, öfkeleniyor.
E tabii öfke olur. Öfke olunca da bir uyarı, iki uyarı. Ondan sonra ne oluyor?
Evet.
Sen misin cevap vermeyen bana? Sen de görürsün gününü, hazır dizi de patladı.
Evet.
Öyle bir dünya yok yani demiştir.
Kimi haklı, kimi haksız buluyorsun? Haklı haksız var mı burada?
İçlerine şimdi yaşananı bilmiyorum. Niye çekti acaba kendini adam? Belki geçerli bir sebebi vardır, belki başka bir şey vardır.
Hı.
Hı. Aralarındaki diyaloğu bilmiyorum. Ama ben böyle durumlarda genelde hem cinslerimi dediğim gibi tuttuğum için e, yanındayım demeyeyim.
Cansu Taşkın'ın yanındasın. Hı.
Hem cinslerim çok narin, kırılgan.
Hı.
Dediğin gibi ghosting miydi? Ghosting olunca dolayısıyla e, böyle kimse kendine yediremez.
Ghosting yapıyorlar. Kaçıyorlar adamlar yani.
Bir saldırma durumu olabilir.
Evet. Bazı ilişkilerde şöyle başlıyor. Tabii onların e, iç e, böyle karşılıklı konuşmalarına hakim değiliz ama e, fazla ümit vaat etmiyorum sana. Ara ara görüşelim. Sen de kabul mü?
Çok saygısızca ya.
Hayır hayır. Kadın da kabul ediyorsa bu durumu,
Ediyor.
İki taraf kabul
O.
iki taraf da kabul ediyorsa sonra hesap sorma işine geldiğinde kim haklı kim haksız orada?
ediyorsa burada.
İşte o içerideki detayı bilmediğimiz için o yüzden hiçbir fikrim yok kim haklı kim
Evet, bura- burası çok.
Yani Cansu Taşkın e, için sosyal medyada yapılan yorumlar, bilmiyoruz karşı taraftan ne gibi mesajlar aldı.
haksız.
E, onu çıldırtan şey şu olmuş: yaşadıklarımızın iki günlük ilişki gibi gösterilmesi beni çok rencide etti diyor.
Bir şey söyleyeyim, biz kimlerle kimlerle görüştük, böyle görüşüyoruz da. Ne kadar büyük isimler ama hiçbir zaman böyle bir deşifre yok. Ne olursa olsun görüşmüyorsak da kapatıyoruz gidiyor. Yani hani güven çok önemli bir şey.
Hı.
Çünkü insanlar şimdi korkar da artık birisi bir şey yaşamaya da.
Hı.
Deşifre ediliyor ya mesela sonra artık kimse yanına yaklaşmaz.
Tabii deşifre ifşa ediliyor. Tabii.
Biz kimlerle görüşüyoruz? Benim ağzımdan bir tanesi ismi bile çıkmaz.
Kimlerle
Mümkün değil.
Oo.
görüşüyorsun hayatım?
Hayatta söylemem.
Kimlerle görüşüyorsun?
Mümkün değil. O benimle birlikte gider yani.
Görüş.
Görüşme derken yazışıyor musun telefon?
Yo, görüştüğümüz insanlar var, oturup kalktığımız insanlar var, diyalogumuz, ilişkimiz olan insanlar var.
Yani böyle bir dostluk, ilişki her anlam.
Her anlamda var.
Yok, sevgili anlamında da var.
Ama oturup da yani hiçbir zaman ne ben deşifre edilmek isterim ne de karşımdaki kişinin deşifre edilmesini isterim.
Ha.
Ebru düşünsene bak Yıl- e, Yılmaz Erdoğan'ın evinde çekiliyor o videolar, düşünebiliyor musun?
E,
Yani evinde, özelinde, mahreminde çekiliyor. E, Yani deşifreyi bırak, deşifrenin en alasını yaşadı Yılmaz Erdoğan.
Ama dediğim gibi yaşadıkları bir şeyler mutlaka var.
Sen şanslısın bu arada.
Yani günübirlik bir şey olduğunu ben düşünmüyorum.
Ebru peki e, diyelim ki bir erkek arkadaşım var ve Türkiye'nin önemli iş insanlarından bir tanesi.
Ee, o da endişe duyuyor mu? Sen çünkü magazinel bir kimliksin.
Benle ilgili hiç duymazlar.
Hı.
Benim çünkü herkes beni bilir ki ben dürüstlüğümle tanınan bir insanım.
Evet.
E, bir insanın arkasından da asla iş çevirmeyeceğim çok aşikardır.
Evet.
E, biliyorsunuz benim avukatlık geçmişim de var. Benim ona göre çok ciddi çevrem de var, sizin bildiğiniz bilmediğiniz.
Tabii.
Ben karabatak gibi.
Hı.
Benim nelerim nelerim vardır. Ben oturup hiç kimseyi burada
Peki aldığın böyle özel bir
Bir dakika, çok önemli bir şey söyle.
ifşalamam. Hiç bana uymaz, hiç yakışmaz.
Ebru,
Karabatak gibiyim diyor bak. <laughs>
Hiç benim kimle oturup kimle kalktım bilemezsin yani.
peki aldığın özel bir tedbir var mı? Çünkü ne kadar sen sana güvenilse de sen de karşı tarafa güvensen de yani hiç belli olmaz. Karşımızdaki insan sesini kaydeder, fotoğrafını çeker. Çünkü artık öyle bir devirde yaşıyoruz ki hiçbir şey gizli kalmıyor ve insanlara güven konusunda da ters köşe olabilir.
Yok, benim oturup kalktığım insanlar öyle şeyler asla yapmaz. Mümkün değil, hayır tabii ki asla yapmaz.
Eminsin ne?
Ebru biriyle arkadaş...
Yapmaması gerektiğini de bilir zaten.
Hı.
Ee, Ebru belki biriyle arkadaşlık yaparken de sen o güveni veriyor olabilirsin. Daha önceki ilişkilerin ortaya çıkmadığı için.
Ya şimdi şöyle ama
Evet.
Ha.
konumum, eğitimim, üslubum, tavrım, tarzım. Ee, dolayısıyla şimdi ya da birinin seni tavsiye etmesi, bize nasıl güveniyorsan aynı şekilde ona güven demesi çok değerli şeyler. Çok uzun yılların dostlukları.
Tabii.
Dolayısıyla sana o tür kapılar açıyor. Ona göre dostlukların oluyor.
Evet.
Ben herkesle konuşup herkese ulaşabilen bir insanım.
Yani nazar değ
Evet.
Bana güvenirler maşallah.
de, nazar değmesin diyeceğim, maşallah diyeceğim ama hayatta da bazen en büyük darbeyi ve en böyle acımasız şeyi o güvendiğimiz insanlardan alıyoruz ya. O yüzden dedim bir tedbirim var mı, dikkat ettiğin
Ama akıllı kız o.
Ama ben şimdi
özel bir şey var mı?
Evet.
ama benim görüştüğüm kişiler öyle darbe atabilecek insanlar değil.
Yani Ebru...
Kendileri zaten çok yüksek konumda insanlar, oturup bana belli seviyede, belli kültürde ve belli konuma gelmiş kişiler.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Gelip de böyle bir şey zaten hiçbirimiz hiçbirimize yapmayız.
Yoksa Ebru sen...
Bizim ortamımızda öyle bir şey olmaz.
Ebru zaten sen ifşa etmek ya da sırlarını ortaya dökmek istersen Türkiye çalkalanır.
Çalkalanır ama ben öyle bir şey yapmam, kendime yakıştıramam öyle bir şey.
Evet.
Hiç gerek yok. Beni birisi istemiyorsa ben de onu istemiyorum. Çekerim kendimi, bir daha bana ulaşamaz. O beni kovalasın, ben onu ne kovalayacağım ki?
Hmm.
Hayır, hiç mümkün değil yani. Ben daha kaçıyorum, millet beni kovalıyor. Habire mesaj atıyor. Ebru neredesin? Ay hiç cevap bile vermem. Çok sıkılıyorum ki kim olursa olsun.
O D M, e, o D M yazışmalarına falan dikkat eder misin? Çünkü millet birbirine çekip atıyor artık ya da orayı ifşa
Evet ya, evet.
Ben evet.
alanı olarak kullanıyor.
Çok umurumda değil. Ben yazarım, umurumda değil, ifşalasın. Ben hiç bana problem yok yani. Böyle şeylerden çekinmem ben.
Peki, peki Yılmaz Erdoğan'ın burada yaptığı hata, e, videonun çekildiğinden haberi yok evinin içinde. Ama diğer fotoğrafların çekildiğinden haberi var. Bu tür ilişkilerde fotoğraf, video çekmek, cep telefonunda saklamak, bunlar tehlikeli işler mi? Sen ilişkilerinde böyle şeylere dikkat eder misin? Çeker misin, saklar mısın, çekilmesine izin vermez misin?
Yani şöyle, benim için fark etmez ya, beni çekip paylaşabilirler. Sorun yok yani, dediğim gibi nedir ki bu? Nerede ne yapıyoruz yani?
Hı.
Üç kişi oturmuşlar orada kahvaltı yapıyorlar. Hani Yılmaz Erdoğan da bir insan, birileriyle oturup kahvaltı yapabilir. E ben de
Evet işte.
Ama orada şu son, son görüntülerde öyle kahvaltı yapma görüntüsü dışında özel görüntüler var.
herkes...
E, yani orada yakınlar işte o,
O, o yanlış bir şey, evet.
Evet
Onu
o- onu
şu
paylaşmak izin
burada şimdi
sadece
almadan yanlış bir şey ama e, demek ki Yılmaz Erdoğan da e, bir takım şeyler paylaşılmış belli ki
çok çok.
Hı.
sınırı biliyor. İleriye gidip bir dava yoluna gitmedi mesela.
Evet.
Benim aramda biriyle bir şey olmasa ben gider dava açarım.
Hı. Kesinlikle. Sen hukukçusun biliyorsun.
Sen nasıl beni böyle rencide edebilirsin? Hı hı. Gizli bir kere bunların çok ciddi cezaları var. Gizli kamera
Kesinlikle var.
Evet evet evet.
çekmek falan ve yayınlamak, ifşalamak.
Evet.
altı yıl falan böyle hapis cezaları var bunların. Hı hı.
Hı.
Ertelemesi falan çok ciddi problemler bunlar. Ama demek ki bir şeyler var arka planda ki gidip dava yoluna başvurmadı.
Hı. Evet.
Hadi olur böyle falan diyorsan bir şey var demektir arkada.
Var. Yani daha doğrusu var dediğimiz ilişkileri olduğu için e, hayır deme noktasına gitmedi.
Evet. Vardır.
Son derece şık bir açıklama, e, açıklamalar, açıklamayla olayı kapattı.
Ama belli ki e, kızmış yani. Hani Cansu da kızmış belli, kardeşi de kızmış, üzülmüşler. İki genç kız yani, Yılmaz Erdoğan da kalplerini kırmasaymış o kadar ama dediğim gibi içlerinde ne yaşandığını bilmiyoruz.
Evet. Peki haberlerimize devam edelim.
Devam edelim.